Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o çekicilikte bir gün videosu yayınlanmadı maalesef. Ondan sonra ikinci bölüm yayında bir tane video çektim. Birazdan kurulur zaten. O ikinci bölümü şimdi çekiyoruz. Şimdi hemen gelelim Hamza.
Arkadaşlar, her videodan biliyorsunuz zaten ben hatta.
Şimdi hemen arabalarımıza binek.
Muhammed'i benim kanalım gelişti zaten, o yüzden video çekiyorum. Ben Muhammed'i
Beni Hamza gel. Arkadaşlar biz şimdi gideceğimiz yere gidene kadar siz de hemen beğenip abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Hamza mıydı cinsimiz aklımda kaldı biraz. Bir şeyler yapamadım da.
Neyse arkadaşlar oraya gidince tekrar buluşacağız. Arkadaşlar şimdi birkaç dakika önce Hamza'yı oyundan banladı. Hamza oyundan banlandı. Şimdi tekrar geldi. Benim halime bakın. Araba yan yattı. Hem de patron.
O geldim tam böyle.
Kanki benimki şey benimki yan yattı. Ay
Sen neredesin ki?
işte kanki evin arkasındayım. Kanki daha doğrusu
Yine mi oraya gittin?
kanki yan yatmadı da tekerlekler çok kötü gömüldü.
Tamamdır, bekle geliyorum. Kanka oldu.
Kanki Arkadaşlar az önce laptopun şarjı bitti de o yüzden Hamza'nın sesi gitti. 2 dakika bir beklerseniz. Videom daha bitmedi ama az kaldı. Abla, benim patron tekerlekli içeri yapacak. Arkadaşlar sizi beklettiğim için çok özür dilerim. Şimdi şunu takak. Tamam. Dı dı diye ses gelebilir, o normal. Arkadaşlar şimdi Hamza'yı arıyorum. Kanki laptopun şarjı bitti de o yüzden kapanmıştı da.
Tahmin ettim.
Kanki sen niye çıktın odadan? Kanki niye çıktın ki? He, niye kapattın ki? Arkadaşlar 2 dakika bir bekleyin. Kanki sen niye oyundan çıktın ki?
Çünkü oyundan attı beni. Arkadaş
Kanki.
ben
Şimdi sen tekrar girsene
neyi?
odaya.
Tamam bekle kanki.
Arkadaşlar benim duruma bir baksanıza ya. Bir benim duruma baksanıza ya. Araba bildiğin yan yattı arkadaş. Bu arada bu aslında Nissan Patrol değil ama işte Nissan Patrol'e benzetmeye çalıştım.
Monster tekerleklerini
Arkadaşlar bakın böyle Patrol GR yazdım. Normal patrollerde oluyor ya, o yüzden öyle yaptım. Bir de normal patrole benzesin diye şöyle iki kapıya ayırmış gibi yaptım. Kanki bekle bir ineyim. Arkadaşlar baksanıza. Neyse. Şöyle bagajı açalım. Şöyle azıcık bir dinlenelim. Hamza bekleyelim. Hamza o
Kanki şimdi araba oldu.
ne?
Kanki sana şimdi buzlukta
Kanki. Şu anda sen oyunda değilsin ki. Girsene.
araba.
Yo, girmiyorsun. Yani direktman telefonun ana ekranına mı gitti?
Görüşmek üzereyim bekle. Aa, arkadaşlar size çok komik bir var.
Ne?
Neyse bir şey olmaz.
Arkadaşlar vallahi şimdi Hamza'nın gelmesini bekleyeceğiz. Hamza gelince tekrar kayda başlarım. Arkadaşlar haritadan baktım, Hamza geldi.
Kanki baksana.
Geldim kanka.
Kanki baksana jant. Jant gömüldü.
Geldim.
Lan oha.
Gidemiyor mu?
Kanki yine gömüldü.
Kanki seni nasıl?
Oha.
Neydi? Annem biraz işi varmış da telefonda.
Tamam.
Birazdan videoyu kapatak.
Tamam. Arkadaşlar duydunuz zaten. Hemen geri gel.
Arabamızı şuraya park edelim ve videonun sonuna getirelim. Kanka annemin işi bitince tekrar ararız onları.
Tamamdır.
Like atmayı
Dur bekle kanki. Bekle.
unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bugün de bu videomuzun sonuna geldik. Daha da videolar çekmemizi istiyorsanız bu videoya en az bir 500 like atarsınız. Ve görüşürüz.